Merhabalar dostlar. 22 Temmuz 2025 arkadaşlar. Taban ve tavan olan hisselerin adetlerini ve üyelerimiz özelde arkadaşlar bunların kaç gün gidebileceği ile ilgili videomuz arkadaşlar başlıyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar taban olan hisselerden başlayalım. Bu arada arkadaşlar aşağıdaki katıl butonundan siz de görebilirsiniz oranları. Şu anda tabandakileri yayınlıyorum ama tabandakilere büyük ihtimalle göremeyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar bakın hedefin tabanında 2 milyon 200 bin adet var gözüküyor. Megap'ın 1 milyon 800 bin, Mopaş'ın 1 milyon 952 bin adet. Son 7 günlük işlem hacmi ortalamana baktığımız zaman arkadaşlar oranlarsak tabi tabandaki adetleri hedefin %19, Megap'ın %31 ve Mopaş'ın %20. Yani yarın tekrar taban olma olasılıkları düşük ama olmayacak anlamına gelmiyor arkadaşlar. Özellikle söylüyorum. Buradaki tabii ki sadece bu bir istatistik orandır. Diğer teknik parametrelere de bakmak lazım. Şimdi tavan olan hisselere baktığımız zaman neler var? Şimdi dediğimiz gibi bir tane hisse arkadaşlar bir gün, bir tane hisse 2 gün, bir tane hisse 3 gün, bir tane hisse 4 gün, bir tane hisse de 7 gün arkadaşlar tavan olma ihtimali var. Onu da söyleyelim. Şimdi hemen şunlara paylaşalım. Emkel tavanda 995 bin adet var gözüküyor. Son 7 günlük işlem hacmi oranlarsak %6.7 tekrar tavan olma olasılığı düşük. IS arkadaşlar 6000 adet gözüküyor tavanda. Son 7 günlük işlem hacmi ortalaması 195 bin adet %3.1. Tabi diğerlerini artık göremeyeceksiniz. Hemen söyleyelim. QNB Finans arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla 302 bin adet, yükselen 3 milyon 500 bin, Yonga 29 bin adet, Rusya 1 milyon 243 bin, Binho 590 bin adet, KRGO 1 milyon 619 bin adet, İcuk 8,5 milyon, Viking 355 bin, Tera 951 bin, YGYO 750 bin, Sarkusyan 2 milyon 129, Sönmez Pamuklu 336, Gedi'ye baktığımız zaman 1 milyon 242, 1 milyon 240, Mercan 784 bin, Nibaş 13 bin, Celha 123 bin, Balat 268 bin, Orça 22 bin, Peker 214 milyon, Katmer 53 milyon, Manas 10 milyon, Selva'da 4 milyon. Peker arkadaşlar dün tek işlem tedbiri geldi, haberiniz olsun. Dikkatli olmanızda fayda vardır diye söyleyelim. Diğer arkadaşlar görebilmesi için arkadaşlar hangi hissenin ne kadar tavan olma ihtimali var diye aşağıdaki katıl butonuna üye olabilirler. YouTube'dakiler, TikTok'takiler de arkadaşlar aboneliği, profil sayfamdan aboneliği de tıklayabilirler. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.